Kabir azabından emin olmamak. Bazı ahmak ve mağrur kimseler der ki, eğer kabir azabı bu ise biz ondan eminiz. Çünkü bizim dünya ile asla alakamız yoktur. Bizim yanımızda dünyanın varlığı ve yokluğu birdir. Bu boş bir hayal ve gerçek dışı bir iddiadır. Zira bu husus denenmeden bilinmez. Eğer hırsızlar bütün malını çalıp da nüfuz ve itibarı arkadaşlarına intikal etse ve kendine mahsus mürit ve sevenleri kendinden yüz çevirip onu kötülemeye başlamış olsalar, eğer bu haller asla kalbine tesir etmeyip başkasının malı çalınmış ve başkasının nüfuz ve itibarı kayıp olmuş gibi olursa bu iddiası doğrudur. Malları çalınıp dostları kendisinden yüz çevirmeyince işin hakikati ne olduğu bilinmez. O halde önce mal ve servetini kendinden ayırıp halkın iltifatından kaçmakla kendini deneyip ondan sonra kendine güvenmesi gerekir. Çok kimseler var ki karısına veya cariyesine bağlılığı olmadığını sanır. Fakat karısını boşayınca veya cariyesini satınca kalbinde gizli olan aşk açığa çıkar ve deli divaneye döner. O halde kabir azabından kurtulmak isteyen, dünyadan hiçbir şey ile zaruret miktarından fazla ilgilenmemeli ve dünyalığı helal gibi kabul etmelidir. Helaya ihtiyacı olan kimse, ihtiyacı kadar ona arzusu olur, fazla olmaz. Mideye yemek doldurmak, onu boşaltmak gibi olmalıdır ve ikisi de zaruret miktarı olmalıdır. Diğer hususlarda bu minval üzere olup zaruret miktarını aşmamalıdır. Eğer kalbi dünya alakasından kurtarmaya imkan olmazsa ibadete devam etmelidir. Allah'ın zikir ve fikrine ünsiyet peyda edip zikir alışkanlığını kalbine hakim etmelidir. Zikir sevgisi dünya sevgisini bastırmalıdır. Şeriata uymak ve hakkın fermanını nefis havası üzerine takdim etmekle bu mananın hasıl olmasına kendinden hüccet ve delil istemelidir. Eğer bu konuda nefsi kendine muti olursa kabir azabından kurtulduğuna güvenebilir. Eğer hal anlatıldığı gibi olmazsa kabir azabı kendi bedenine muhakkak değer. Meğer ki Allah'ın inayeti erişip azabını affetsin. Ruh cehenneminden azaplar. Şimdi ruhani cehennemi anlatmak sırasıdır. Ruhani cehennemden maksat, azabın yalnız ruha mahsus olup bedenle ilgisi olmamasıdır. O, Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir ki kalbi istila eder. Hümeze 7 ve 8 mealindeki ayet-i kerimenin manası, ateşin kalbi istila etmesidir. Bedene dokunan ateşe ise cismani derler, ruhani demezler. Bundan sonra bil ki ruhani cehennemde üç çeşit ateş vardır. Biri dünyanın arzularından ayrılma ateşidir. İkincisi pişmanlık, mahcubiyet ve rezil olma ateşidir. Üçüncüsü Allah'ın cemalini görmekten mahrum ve ümitsiz olma ateşidir. Bu anlatılan üç çeşit ateş ruha ve gönüle tesir eder, bedene tesir etmez. Bu itibarla bu üç çeşit ateşi ve bunları beraber götürmenin sebeplerini bu dünyadan bazı misaller getirmekle açıklamak gerekir. Birinci sınıf.
Dünya ve dünyanın arzu ve isteklerinden ayrılık ateşidir. Bu çeşit kabir azabının sebebi daha önce açıklandığı gibi aşk ve sevgidir. Çünkü bunlar sevgiyle beraber olduğu müddetçe kalbin cenneti olduğu gibi sevgiliden ayrı olduğu müddetçe de kalbin cehennemidir. Bu sebeple dünyaya aşık olan kimseler dünyada olduğu müddetçe cenneti mavadadır. Nitekim dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir buyurulmuştur. Ahirette ise sevgilisinden uzak ve ayrı düşmekle azabın çeşitleriyle muazzaptır. Demek ki bir şey iki hale göre hem azap sebebi hem de zevk sebebi olur. Bu ateşin dünyada benzeri şudur ki, bir padişah olsa ve bütün yeryüzü onun emir ve fermanında olsa, daima güzel cariyeler ile, emsalsiz hizmetçiler ile, güzel ahenkli bahçelerde ve konforlu köşklerde yaşıyorken, aniden onun düşmanlarından biri ona galip gelip onu tutup esir etse ve kendi memleketinin adamları huzurunda ona köpek bakıcılığını emir buyursa, onun kadın ve cariyelerini birer işte kullansa, hazinesinde olan kıymetli ve üstün şeyleri düşmanlarına verse, dikkat edip bakın, o kimsenin bedeniyle ilgili azap var mıdır? Halbuki hükümdarlıktan ayrılmanın ateşi, kadın, çocuk, cariyeler, hizmetçiler ve ağır, ağır nimetlerin hazinesinin ayrılık ateşi, onun ruhu içinde öyle tesir eder ki, o kimse ne olaydı kendini aniden öldürelerdi veya bedenine büyük bir bela musallat edelerdi, ta ki bu azaptan kurtulaydı diye temenni eder. Bu anlatılan bir ateşin örneğidir. Nimetler ne kadar çok olursa, hükümdarlık geniş ve güçlü olursa bu ateşin tesiri de o kadar çok olur. Şu halde dünyadan faydalanması, dünyevi imkanları fazla olan kimsenin aşkı da çetin ve ruhundaki ayrılık ateşi de daha yakıcı olur. O ateşin bir benzerinin bu dünyada bulunması düşünülemez. Zira dünyadaki eziyet ve azap ruha ve gönüle fazla yerleşemez. Zira dünyanın duyguları ve işleri kalbi meşgul eder ve o meşguliyetten kalbe bir nevi perde hasıl olup azap tam manasıyla etki yapmaz. Bu sebeptendir ki bir kimse gözünü ve kulağını bir şeyle meşgul etse o azabın acısı az olur. Bu meşguliyetten boşalırsa acı fazla olur. Bu sebepledir ki dert sahibi olan kimse uykudan uyanınca kalbindeki musibet yarasını fazla bulur. Zira uyku halinde kalp mahsusata dönmeden daha safi olmakla azabın eseri fazla olur. Şöyle ki insan uykudan uyanırken güzel bir avaz işitse kalbinde fazla tesir bırakır. Bunun sebebi de kalbin mahsusattan safi olmasıdır. Bu dünyada tamamıyla hislerden kurtulmak ise asla mümkün değildir. Ölüp hislerin bağından kurtulduğu zaman azap veya rahatı fazla olur. O ateşin bu dünya ateşi gibi olduğunu sanma.
Belki dünya ateşini 70 su ile yıkadıktan sonra dünyaya göndermişlerdir. İkinci sınıf, utanma ve mahcubiyet ateşidir. Onun örneği şudur ki, bir padişah aşağı ve hasis bir kimseyi seçip memlekete vali tayin eder ve ona kendi haremine serbest girip çıkmasına izin verir. Bütün hazinelerini ona teslim eder. Bütün hususlarda ona güvenir. Sonra o kimse bu kadar kudret ve ruhsat bulunca azar, isyan eder ve padişahın hazinesine hiyanet edip gereksiz tasarruflar yapar. Padişahın karısıyla, kızlarıyla ve cariyeleriyle kötülük yapar. Görünüşte ise padişaha eminlik ve doğruluk taslamaktan geri kalmaz. Fakat bir gün padişahın haremiyle kötülük yapmak üzereyken padişahın bir pencereden kendilerine baktığını görür ve padişahın her gün kendi durumlarını bildiğini, ancak kendisine büyük cezalar verip çeşitli işkencelerle öldürmek gayesiyle bu işi geciktirdiğini anlarsa, şimdi bu durumda düşün ki onun ruhuna nice mahcubiyet ateşleri düşüp pişmanlıklar çeker. Her ne kadar bedeni sağlıktaysa de o durumda mahcubiyet ve rezillik ateşinden kurtulmak için yerin dibine geçmeyi arzu eder. Sen de bunun gibi bu alemde nice işler işlemişsin ki onların zahiri her ne kadar güzel görünüyor ise de iç yüzü kötü ve çirkindir. Kıyamet gününde kötü fiillerin ruhu ve hakikati gösterilince rezilliğin açığa çıkar. Mahcubiyet ateşinde çeşitli azaplarla azaplandırılacaksın. Mesela bugün bir kimsenin gıybetini ettiysen yarın kıyamet gününde kendini bir yemeği kızartılmış kuş eti olduğunu sanarak yiyen, sonra yediğinin ölmüş kardeşinin eti olduğu meydana çıkan kimse gibi görürsün. Dikkat et ki o anda nasıl rezil olur, kalbi ne kadar nedamet ateşiyle yanar. Gıybetin ruhu ve hakikati budur. Fakat bugün gizlidir, yarın açığa çıkacaktır. Bunun için bir kimse rüyada ölmüş adamın etini yediğini görürse tabiri gıybet etmek olur. Sen bu dünyada bir kimsenin duvarına taş atsan da sana bu taşın duvardan senin evine geçip çocuğunun gözünü çıkardığını görsen, o anda içine ne kadar ateş düşer ve ne kadar üzülürsün. Bir kimse bu dünyada bir Müslümana haset etse, kıyamet gününde kendini bu suret üzere görür. Hasedin ruhu, hakikati budur. Zira sen hasetle düşmanına kastediyorsun. Fakat haberin yoktur ki onun zararı senin nefsine racidir. Senin dinini yok eden ahirette göz nurun olan taatlerini amel defterinden alıp onun defterine geçirir ve taatsız ve ibadetsiz kalırsın. Bilhassa yarın kıyamet gününde senin amelin bu dünyadaki evladının gözünden daha mühimdir. Zira senin saadetinin vesilesi evlat değil amelindir. Yarın kıyamet gününde şekiller ruh ve hakikatlara tabi olur. Her neye bakılırsa layık olduğu şekil ve muttasıf olduğu ahlak üzere görünüp ayıplar ve pişmanlıklar ortaya çıkacaktır. Uyku alemi haşir alemine yakın olduğu için rüya alemindeki işler manaya uygun olan suret üzere olur. Nitekim bir adam İbn Sirin'in yanına gelip dedi ki, rüyada gördüm ki elimde bir yüzük vardı. Onunla kadınların ferçlerini ve erkeklerin ağızlarını mühürledim.
İbn Şirin, sen müezzin misin? Dedi. O da evet dedi. İbn Şirin, sen Ramazan ayında şafak vaktinden evvel ezan okuyorsun dedi. O adam, doğrudur dedi. Düşünün ki rüya aleminde ona ruh muamelesini ne şekilde arz ettiler. Ezan şeklen bir sestir. Ancak Ramazan ayında onun ruhu ve hakikati insanları yemekten, içmekten alıkoymaktır. Ne kadar gariptir ki rüya aleminde ahiret ahvalinden sana bu kadar örnek beyan ettikleri halde senin hiç ondan haberin yoktur. Bu manada hadisi şerifte gelmiştir ki, kıyamet gününde dünyayı bir çirkin koca karı suretinde getirirler. Ona bakan herkes, senden Allah'a sığınırım der. Melekler onlara, bu uğruna birbirinizi öldürdüğünüz dünyadır diyecekler. Mahşer ehli bu sözü duyunca o kadar mahcup olup pişmanlık çekerler ki bu halden kurtulmak için ateşe düşmeyi tercih ederler. Bu rezalet şuna benzer. Rivayet ederler ki padişahlardan biri oğlunu evlendirince düğün gecesi oğlan haddinden fazla şarap içip sarhoş ve anlamaz olup zifaf için dışarıya çıktı. Gerdek odasına giden yolu şaşırıp saraydan dışarı çıkıp bir miktar gittikten sonra içinde mum yanan bir ev görüp gelin odasını bulduğunu sanarak aniden kapıdan içeri girince bir topluluk insanın orada yatıp uykuya daldıklarını görür. Ne kadar bağırıp çağırır ise de ses vermezler. Uykuya daldıklarını sanır. O topluluk içinde yeni bir örtüsü olan birini görür ve işte gelin budur der. Bunun üzerine yanına yatıp üstündeki örtüyü kaldırınca burnuna güzel bir koku gelir ve muhakkak gelin budur, güzel kokular sürünmüştür. Sabaha kadar onunla oynuyor, dilini ağzına alıyor. Onun dilinden ağzına yaşlık gelince gelinin ona yakınlık gösterip üstüne gül suyu saçtığını sanır. Sabah olup aklı başına geldiği zaman bakar ki burası kafirlerin mezarlığıymış ve uyuyanlar ölülermiş. O yeni örtü örtünüp gelin sanılan, o günlerde ölmüş çirkin yüzlü bir koca karıymış. O güzel koku, ölünün kefenine sürdükleri kokuymuş. Ondan gelen yaşlılık ölüden çıkan pisliklermiş. Kendine bakınca bütün vücudunun pislikler içinde kaldığını görür. Damağında onun kötü yaşlılığından pis bir tat duyuyor. Bu rezaleti görünce pederi ve askeri onun bu halini bilmesinler diye kendini öldürmek ister. Bu endişedeyken padişah bütün askeriyle birlikte onu aramaya çıkarlar ve onu bu halde ve rezalette görünce bu rezillikten kurtulmak için yerin dibine geçmek ister. Demek ki yarın mahşer gününde dünya ehli dünyanın zevk ve şehvetlerini bu sıfat üzere görecekler. Şehvetlerin ilişkisinden kalbinde kalan eser ve iz, o kimsenin azasında ve damağında olan pislik ve acılık gibi görülür. Hatta ondan da kötü ve ağırdır. Çünkü öbür dünyadaki zahmet ve zorluğun tamamı bu dünyadaki örneklerle anlatılamaz. Buraya kadar anlattığımız ruha ve gönüle düşüp de bedenin habersiz olduğu utanma ve rezil rüsvaylık ateşinin izahıdır. 3. Sınıf.
Allah Teala'nın cemalini görmekten mahrum kalmak ve bu saadetten ümitsiz olma ateşidir. Onun sebebi bu dünyadan öbür dünyaya götürdüğü cahillik ve körlüktür. Zira Allah'ın marifetini tahsil etmedi ve kalbini bilgi edinmek ve mücahedeyle temizlemedi ki ölümden sonra Allah Teala'nın cemali eşya aynada göründüğü gibi onda görünsün. Belki günahların ve dünya şehvetlerinin pası onların kalbini bir şey göstermeyecek şekilde karartmıştır. Bu ateşin bir misali şudur. Bir grup insanla çakıl taşlarının çok bulunduğu bir yere vardın. Vakit gece olduğu için o taşların rengini ve şeklini görmek mümkün olmuyor. Yoldaşların sana diyor ki, bu taşlardan ne kadar götürebilirsen götür. Zira bunlarda çok faydalar vardır. Onların her birisi gücü yettiği kadar o taşlardan aldı. Sen ise yarın bunların faydası olup olmadığını bilmediğim halde muhtemel bir fayda için bu kadar eziyet çekmem ne kadar ahmaklık olur, dedin. Sonra yoldaşların o yerden bol bol taş aldılar. Sen de oradan elin boş ayrıldın. Yolda onları alaya alıp diyorsun ki, kişinin böyle imkansız şeylere tamah edip eşek gibi yük çekmesi ne aptallıktır. Dünya ağarınca bakıp görürsün ki o getirdikleri taşların her biri 100.000 altın değerinde inciler, cevher, yakutlar erimiş. Bu durumda bu insanlar daha fazla almadıklarına yanarken sen kendin ise bu aldanış ve hüsrandan ölmek derecesine gelirsin. Zira buna hayıflanmanın ateşi ruhuna işlemiştir. Sonra onlar o cevherleri satıp yeryüzüne sahip olurlar, arzu ettikleri nimetleri yiyorlar ve gönüllerinin istediği yerlerde bulunuyorlar ve seni aç ve çıplak hizmetlerinde kullanıp zor işlerde çalıştırıyorlar. Onlara bu nimetten bana da pay verin deyip yalvardıkça şu ayetteki cevabı verirler. Bize biraz su veya Allah'ın size verdiği rızıktan gönderin diye bağırırlar. Onlar da doğrusu Allah bunları kafirlere haram etti. Araf 50 derler ve hem de derler ki madem ki sen bizimle alay edip gülerdin, biz de bugün sana güleriz. Ayet-i kerimede eğer bizimle alay ediyorsanız muhakkak biz de siz alay ettiğiniz gibi sizinle kıyamette alay edeceğiz. Hud 38 buyurulur. Bu anlattıklarımız cennet nimetlerini kaçırmanın ve Allah'ın cemalini görmekten nasipsiz kalmaya hayıflanmanın misalidir. Bu cevherler dünyada yapılan iyi amellerin misalidir. O karanlık dünyanın misalidir. Ahiret ticareti için iyi ameller götürmeyen kimseler, gelecekteki şüpheli nimetler için bu dünyada niçin eziyet çekeyim diyenlerdir. Şu ayet onların hakkında gelmiştir. Bize biraz su veya Allah'ın size verdiği rızıktan gönderin diye bağırırlar. Onlar da doğrusu Allah bunları kafirlere haram etti derler. Onlar marifet ve taat ehli olan cennet ehlinin bu halini görünce nasıl hasret ve nedamet çekmezler. Onların üzerine o kadar nimetler akar ki dünyanın bütün nimetleri onların bir saatine karşılık gelmez. Belki en son cehennemden çıkana bile verdikleri nimet 10 dünya nimeti kadardır.
Bu aradaki fark mesafe ve miktar ile değil, belki nimetin ruhunda ve aslında olur ki nimetin ruhu zevk ve neşedir. Nitekim bir cevher 100 altın miktarıdır denildiği zaman gaye değerde 100 altın gibidir demektir. Ağırlık ve büyüklükte demek değildir.